Dertlerimi her gün dizer sıraya. Yüreğimde hiç susmayan biri var. Anlamaz halimden basar yaraya. Yüreğime hiç sığmayan biri var. Divane gönlüme çırağı yakar. Kuştan kanat alır, göklere çıkar. Bazen volkan olur, dağlardan akar. Yüreğimi hep dağlayan biri var. Hazan değmiş gülü, yaprağı solmuş. Baykuşlar bağında virane olmuş. Bağlanmış kolları zincirli kalmış. Yüreğimde hep ağlayan biri var. Bazen Mecnun olur, çölü gezdirir. Bazen Ferhat olur, dağı deldirir. Bazen ağıt olur, saçım yoldurur. Hançerini hep yağlayan biri var. Dost Meryem sen de mi nedensiz sustun? Kanayan yarama tuzunu bastın. Susturdun gönlümü, neydi kastın? Dillerimi hep bağlayan biri var. Dillerimi hep bağlayan biri var, biri var. Şiir Dost Meryem Özdemir.